Ee, burası. Ama sadece kokusu olduğu için aslında biz buraya Fethiye'ye doğru yol alıyorduk. Buraya bir bakalım dedik. Ayağımızı sokacaktık ama maalesef o olmuyor. Bir girelim dedik. Çünkü koku bayağı çok, bir de pisliği var.
Evet.
Ama çok güzel.
İşte böyle yoldan geçiyorduk. Bir e, şuraya bakalım dedik aslında. Hani bir e, dinlenelim diye. Mesela bir geldik işte baktık hani zaten sakin, hani hiç millet yok. Bir de orada halk plajı yazıyor. E dedik hani burada tabii millet de vardı. Bir geldik bomboş. Zaten şu girişte bir koku geldi zaten burnumuza. Mesela dedik ki Allah Allah buradan hani ne oluyor falan. Bir baktık suyun üstünde her yer pislik. Ondan sonra yani bilmiyorum bura bomboş. Hani aslında güzel bir yer. Fa- hani faaliyet de olur ama e, kokusu çok ağır geliyor burnuna zaten. Hani artık ya buna ne yapılması lazım bilmiyorum ama yani buraya hani şu şekilde gerçekten hani biz değil hani hiç kimse gelmez yani <laughs> ondan kesin emin olabiliriz yani.